Gençler, gençler, değersizleştirdik bugünlerimizi. Değersizleştirdik en güzel değerlerimizi. Bazı şeyleri değersiz hale getirdik. Kan kaybediyoruz, değersizleştiriyoruz. Duyarsız kaldık en güzel değerlerimize. Bugün evlerimiz bir huzur evi gibi yalnızlığa mahkum edilmiş. Ellerimiz cihazlara, teknolojik cihazlara, kelepçelerle prangalara vurulmuş. Bugün her birimizin elinde bir kalem kitap olması gerekirken cihazlara bağlı yaşıyoruz. Gençler, değersizleştirdik bazı değerlerimizi. Ayaklarımızın bağı oldu oyalanmalar. Zehirliyor bizi. En büyük zehrimiz boş boş faydasız şeylerle uğraşmaktan vakitlerimizi kaybetmek. Oyalanmak bugün en büyük başımızın belası. Bugün oyalanmak en büyük başımızın belası. Bugün oyalanmak en büyük ayak bağı. Elimizi kolumuzu bağlıyor. Sen de mutlu değilsin, bunu ben de biliyorum. O telefonundan sen de mutlu değilsin. Senin de hoşuna gitmiyor saatlerce gözünü dikip baş ağrılarına kalmak. Senin de hoşuna gitmiyor saatlerini boş boş videolar izleyerek geçirmek. Sen de mutlu değilsin biliyorum. Saatlerce bakıp da oflayıp bir kenara telefonu kenara atmandan biliyorum. Sen de mutlu değilsin. Boşlukta olduğun için onunla vakit geçiriyorsun. Sen de mutlu değilsin onunla vakit geçirdiğinden, saatlerini almasından, yapman gereken sorumluluklar dururken onunla vakit geçirmenden sen de mutlu değilsin. Bunu ben de biliyorum. Ama istemsizce telefonu bir kenara bıraktıktan sonra 5 dakika geçmeden yeniden istemsizce elin telefona gidiyor. Yeniden alıyorsun onu. Niye? Neden? Niye? Niye? Hedefsizlik, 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 hedefsizlik. Hedefsizlikten yapıyorsun bunu. Hedefi büyük olanın adımları büyüktür. Bir haftalık yolu 3 günde gider hedefi büyük olanın adımları büyük olduğu için. Hedefi küçük olanın adımları küçüktür. Bir haftalık yolu bir ayda gider. Gençler, gençler, güzel arkadaşım, güzel gencim, düşme canımsın düşmanın tuzaklarına. Peki var mısın bugün ayaklarının altına almaya? Var mısın sana engel olan ne varsa hepsini ayağının altına almaya? Var mısın bugün hayallerin için kavgalara dalmaya? Var mısın seni hedefinden alıkoyan, hayalinden alıkoyan her ne varsa ayaklarının altına bugün var mısın almaya? Sen bunu bugün bir sınırda nöbet tutan askerin duygularını yaşamadıktan sonra anlayamazsın. Çalışmaya, sınırda nöbet tutan eli üşüse de soğuk olsa da hava yine de o sınırdan vazgeçmeyen bir askerin anlamını vermedikten sonra bu çalışmaya o duyguyu vermedikten sonra çalışmanın hakkını vermezsin. Sana yemin ediyorum, senin çalışmanın anlamı bugün bayrak düşmesin diye sınırda nöbet tutan, soğukta üşüse de gitmeyen askerin duruşu gibi olmadıktan sonra bu çalışmanın hakkını veremeyeceksin. Gençler, Kavgalar eşyayla yapılmaz, insanlarla yapılmaz. Çok uyumakla yapılır. Var mısın bugün çok uyumayı ayağının altına almaya? Var mısın bugün çok oyalanmayı, boş boş konuşmayı, boş boş faydasız işlerle zaman kaybetmeleri ayağının altına almaya var mısın? Var mısın saatlerce yemek masalarında zaman kaybedişlerini bugün ayağının altına almaya var mısın? Gençler, bugün sizin çalışmanız ne kadar büyük biliyor musunuz? Sınırda nöbet tutan, bayrak için nöbet tutan bir askerin duruşu gibi. Asker hedef düşürürse, bayrağı düşürürse vatan düşer. Bir öğrencinin hayali düşerse her şey düşer.